Diyorsan ilelebet, sen de bizimlesin bu yolda. Hep birlikte ve her şeyden önce Türkiye.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Tam ortasındayız yağmurun, karın soğuğun ortasındayız.
Genç çiftçilerimize verdiğimiz destekle üretimin ve tarım ekosisteminin tam ortasındayız. Bu yüzden Türkiye'de tarım demek, ziraat demek. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.
Hem evinize hem işletmenize özel fiyatlar Metro'da. dört on yedi Mayıs tarihleri arasında dana köftelik kıymanın kilosu iki yüz altmış yedi lira doksan kuruş, beş litre salat ayçiçek yağı yüz yirmi yedi lira doksan kuruş. Siz de Metro'ya gelin, stoklarla sınırlı ürünlerdeki özel fiyatları kaçırmayın. Metro.